Evet, bugün bir takipçimiz yorum atmış. O da dur. Heh, takipçimizin ismi Bar Sik R Bıcık altmış bir on beş. Bir oyun vardı, araba pert oluyordu. Nokta nokta nokta. Neydi ya? Nokta nokta. Onu oyna. Burnout oyna kanka. Arabalar istediğin gibi oluyor. Hem de yarış. Gülücük gülücük gülücük. Evet. Şimdi tabii takipçimizi hiç kırar mıyım? Kırarım. O yüzden Rainbow oynayacağız. Ee, hangisine yine eğitim. Eğitim. Eğitim alanı nerede ama? Eğitim alanı yok. Y Z var. Hadi bakalım. R diye. Ee, çok fazla seçenek var. Hangisini siksem? Şu. Thatcher'ımın ananı sikeyim. Dur. Hayır. Ya bu gerizekalı oyun gelmiş benim bütün her şeyimi çıkarmış ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şuna bak. Benim Thatcher'ımın eliti var. Ya bak bak. La amına koyayım nerede? Bak. Oo işte böyle. Silaha da dokunmamış sağ olsun. Bokun adamı ya. Yes. Bir de drone evresi var. Hiçbir şey yetmezmişçesine. Aha. Gel. Aha dur girdim yok. Aha. Haber. Ananı s- Ben bir şey yapacağım. Gamepad'le oynamaya çalışacağım. Dur yok. O silah değil. <laughs> Oo. Ah. Allah cezanı vermesin. Reload şu. Bu bıçak. Bu ikinci silah. Koşma yok mu? Ha. Ya Allah'ım. Şuradan girelim. Geliyorum. Oğlum. Hangisi vuruyordu? <laughs> Ya ananı sikeyim. Hangisi vuruyor ya? Aha. Neredesin? Ana koyarım. <laughs> Ya kapat ya. Daha dur, o Rainbow'un işi bitmedi. Ben ona daha bir sikip sövdüğüm bir video yapacağım. Neyse aç şunu ya. Evet peki. <clears throat> He, okey. Onu yapamıyoruz maalesef. Ayarlar var de. <laughs> Bu ne? Ay nereye girdik? Aha. Bu ne ya? Arkadaşım ne olur kapatabileyim mi şu şarkıyı ya? Neyse. Ne oluyor lan? Ya tamam git. Niye böyle konuşuyorsun? La yedi saat oldu hadi ya. Ya sikerim şimdi. <laughs> Hadi. Ya içinize sıçayım. Geç şunlar geçmiyor. Aha dur. Ee, he cıkıtıyık. Ya müzik çalma müzik. Ha ne ne eventsi ya. La bu ma ya kes artık ya. Heh ya buldum ya. Ya kapat şu müziği ne olur kapat. Bana sorun çıkaracak. Bir şey hepsini dört yap. Ee, becik. Yes. Bas bas. Aha, ha, araba çalışıyormuş. Bu arabaya ne yaptınız oğlum siz? Şu el freni olsa gerek diye düşünüyorum. Aynen.
Hit the e-brake to spin your car. Great if you miss a turn, but there's plenty more you can do with it.
Nasıl ya?
You discover a gate with a yellow sign. Smash through it to find a shortcut.
Ananı s*** ne oluyor? Şey, aşağıdaki yazıyı okumaya çalışıyordum. Bas!
Call an event. Just pull up at a traffic signal, then hold the brake and hit the gas. Any events you find are added to your map.
Oh, ay elimdeydi pardon. Yok git. Ne de dedesi? Ben yanlış yere gidiyormuşum. <laughs> Zoom out, return to game. Evet, zoom, zoom, zoom. Aman bas ya bas. Aa. Durun bir, durun bir. Trafik ne olur bas ya. Nitro mitro bir titro bir şeyin yok mu? Bitti mi? Ne oldu ya? Aha varmış. Ay dur nereye gidiyorum ya? Smash! Smash! Al! Smash! Geldim. Ee. Wow. Ya bu harita nasıl bir harita? Ne, ne oluyor? Heh, evet. Ya basılı tutuyormuş.
Town against the other drivers.
Tamam. Hadi bak. Nerede? Ananı sikeyim, nasıl değil? Ne yapıyorsun orada? Abo. Alın geber. Gel gel. Al sen.
Another driver
Evet ama ben de smash oldum orada. Biliyorum tamam biliyorum da ben ha ben duruyormuşum tamam. Bende bir şey var mı? Var. Al bana. Ha ya böyle işte. Bak şimdi. Al. Olmadı gibi. Allah ne oluyor? <laughs> Dur dur bak. Aha ben mi yaptım onu? Neyse bas. Gel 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 gel. Sıkış oraya. Amına koydum böyle. Ama bunlar geri mi doğuyor? Ulan ben smash oldum ya. Dur ne oldu? Ne oluyor? Ya bu nasıl bir oyun? Ah geber. Al bağım. Hiçbir şey yapmadım ama neyse. Ben ne yapıyorum? Herkesi yedim ya. Vallahi hiç sormayın, o kadar iyiyim ki. Gel gel gel. Ah. Bir şeyler olsun ona da orada. Aa kimse sürmüyor arabayı. <laughs> Şunu da crashleyek. Al bağım. Ah onu da kırak. Ananı sikeyim dur. Ne oldu ya? Aha, ha, tamam tabii ki bir, bir zahmet.
to flat spin your car.
Allah. Ben ebesinin amındayım, böyle olmaz ki. Ya dur kendi kendime bozuyorum arabayı ya. Arabayı ananı. Aha crash. Gel. Smash pardon crash değil. Al. Aha. Yo ne ahası. Aha. Aha.
Get to an auto
Aha. Dur oğlum ben ne ahası ya. <laughs> Allah direklere çarpıyorum aha diye. Bunları smash edelim. Smash'leyeyim. Smash. Arabayı s**tim yere ya. Smash. Smash. Aha. Ha gir gir.
It's time for you to be
Ya böyle yarışma olur amına koyayım. Şuradan bir seksi dönüş yapacağım size. Şunu bir smash edeyim. Al sana smash. Olmadı gibi neyse. Bak ananı al sana smash. Oğlum geber artık. Ah. Bokun adam hepsi aynı bir de. Al bana. Aba o beni smash etti. Ne oluyor lan? <laughs> İkisi birden. Oğlum nerede la? Allah Allah. Nereden gideceğiz ya? Ah. Durun. Geçin abi siz oradan. Yürüyün gidin, ben buradan bastıracağım. <clears throat> Lan nereye bastıracağım ya? Aha dur.
your opponents in their slams.
Allah cezanı versin. <laughs> Allah. Ne oluyor?
The compass at the top of the screen points to the finish line, and the road signs help you find the next turn. Any shortcuts you'll have to find for yourself.
Tamam. Biraz önce bir tane short bulduk herhalde diye düşünüyorum. Oğlum gel lan! Nerede? Ha, araba değiştirme yok mu ya? Başka bir şeyle de oynayak yeter.
Congratulations!
Oh.
That wins.
Of.
Celebrate upgrading your license with a new car. The Hunter Mesquite has been delivered to the junkyard.
Ne? Lan son dediğini anlamadım ya. Junkyard ne amına koyayım? Ha junkyard buymuş. Tamam. Şuradan falan git ya. İş. Ben ne yapıyorum? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Yo şuraya. Of nasıl döndüm? Nasıl döndüm? Al al. Bizim işimiz bu. Yapacak bir şey yok. Yani bunları kabul edin arkadaşlar.
When you feel like a fast color change, drive through a paint shop. Finding a drive-through for the first time.
O ne ya? Ay öyle mi? Dur. Nerede? Ha, bakalım ne olacak. Hadi fışık. Hadi. Güzel oldu bak.
Drive through any gas station for a quick boost refill. Gas station added to your map.
Boost. İyi. Vulla hadi hazır geldik. Aha junkyard var lan şurada. Geldim. Ama ne oluyor lan? Allahu Ekber. Bizi bu Kars devam ya. Bu bizim zaten. Babayla ana koyun, kırmayın kırmayın. Niye kırıyorsunuz? Ver. Aa, çalış artık.
You can use it at any time.
Bas araba. Bakalım ne renk olacağız. Ana koyayım ya. Ödüm patladı ya. Dur tamam. Ee, bir iki üç beş on dakika daha ver. <laughs> Ananı sikeyim. Ve vıcık. Tertemiz araba.
Ah ya yine kırdık arabayı ya. Ya şuradan geç artık, ne yaptım? Bu mu yani? Bu, bunun için mi ben bu kadar uğraştım? Neyse. Geri bakalım. Öyle mi? Bas. Hadi. Yaparız yaparız. Haydi bas. Yanlış yere döndüm. Ani bir dönüş. Ne? Bu ne ani dönüş müydü? Sürem bitti sürem. Aa geldim geldim. Ah, ah babayım. Geç şunu geç. <laughs> Devam et, sikerim seni. Neredeyim? Oh araba dön. Daha dur var var. Ha. Yeah. Aha, tam zamanında. Öyle mi? Ah. Ananı s**eyim. Çok iyi. Ama neyse yeter ya. O zaman son bir şey yapacağız arkadaşlar. mister Berio. Dur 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 dur. Tamam. Bir, yer, bir park yeri bulmak lazım. Ee, aha, aha park yeri buldum, dur. Şimdi bu ana geldikten sonra yavaş yavaş arabayı geriye doğru direksiyonu şu şekilde. Aa, park edemiyorum. Tamam yeter ya, kapat. Evet teşekkür ederim. Neredesin lan? Hah. Bar sik ar bıcık altmış bir on beş teşekkür ederim. Güzeldi. Eğlendim. Seks. Hadi bay bay.